15 adet siyah kuru üzümü bir kaseye alalım. Üzerine bir çay bardak 100 milim ılık suyu ilave edelim. Ağzını sıktırmayacak bir şekilde sadece üzerini kapatarak 2 gece bekletelim oda sıcaklığında. 2 gün sonra üzümlerimizi süzdürelim. Üzüm suyun üzerine ılık suyla tamamlayalım. 3 yemek dolusu tam buğday unumuzu diğer bir bardağımıza alalım ve büyük bir kaseye hem üzüm suyumuzu hem de unumuzu güzel bir şekilde karıştıralım. Üzerini temiz bir bezle kapatalım ve bir gün boyunca bekletelim. Bir gece oda sıcaklığında beklettikten sonra güzel bir şekilde karıştıralım. İkinci gününde tekrar bir çay bardak tam buğday unu ve bir çay bardak ılık suyla karıştıralım. Güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra tekrar üzerini temiz bezle kapatalım ve bir gece daha dinlendirmeye bırakalım. Üçüncü gününde üzeri biraz kabarcıklar oluşmaya başlamış ve tekrar üzerine bir çay bardak tam buğday unu ve bir çay bardak ılık suyla karıştıralım. Üzerini tekrar kapatalım ve bir gece daha dinlenmeye bırakalım. Dördüncü gün üzeri biraz sulanmıştır. Bu normaldir. İyicene karıştıralım. Bu aşamadan sonra mayamızı beslemeye başlayacağız. Beslememiz için bu mayamızın yarısını başka bir kaseye alalım. Ortalama 220-250 milim olması gerekiyor. Beslememiz için 2 dolu yemek kaşığı tam buğday unu ve yarım çay bardak 50 milim ılık suyla karıştıralım. Üzerine tekrar temiz bezle kapatalım ve bir gece bekletelim. Diğer yarısını ziyan etmeyelim. Aynı şekilde 50 milim ılık su, 50 milim tam buğday unu kullanarak bunu da bir kenarda bekletelim. 5. gün aynı işlemi tekrarlayalım. 50 gram tam buğday unu, 50 milim su. 5. veya 6. gününde ekmek yapımına geçebilirsiniz. Ben 2 gece daha beklettim. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde kabarmış ve hafif güzel bir ekşimsi kokusu var.
Eğer mayanızı hemen kullanmayacaksanız bir hafta boyunca buzdolabı da 5-6 ay kadar da buzlukta muhafaza edebilirsiniz. Kullanacağınız zaman bir gün önce çıkartıp oda sıcaklığında bekletelim. Ve tekrar mayanızı beslemeniz gerekiyor. Bunun için tekrar 50 gram tam buğday unu ve 50 gram ılık suyla karıştıralım. Ve bir gün beklettikten sonra mayanız hazırdır. Bunu da belirtmek isterim ki ekmek hamurunuzu yoğurduktan sonra 150-200 gram kadar bir parça kopartalım ve bunu bir dahaki ekmek yapımında maya olarak kullanabilirsiniz. Ve bu mayayı unutmayalım ki tekrar beslememiz gerekir. Tam buğday ekşi mayalı ekmek tarifim yorum bölümünde linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Eğer buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.